Selam arkadaşlar. Yeni bir Stepn Go videosuyla birlikteyiz. Şimdi level 14 ayakkabımızla yürüyüş yapacağız ama şöyle bakın %70'e de geriledi fitness gücümüz. O yüzden daha azalacağız. Hiç beklemeden şimdi başlatalım. Bakalım kaç alacağız arkadaşlar. Öncelikle yürüyüşümüze başlatalım. Tabii fitness derecemiz önce %50'ye kadar düşecek. Sonra %150'ye çıktığında da dediğim gibi full performans bir kazanç elde edeceğiz. Bu arada arkadaşlar STEPN VSL ekibinin etkinliklerine elinizden geldiği kadar katılmaya çalışın. Bakın ben 3 tane ayakkabı dün de bir Adidas kazandım. Adidas'ın 10K'ya geldi bana. 25K'ya şu anda hemen anında satabilirim ama benim beklentim, ben Gassero'da da çıkmıştı çünkü Genesis arkadaşlar. Onda ücretsiz çıkmıştı, bedava. 32K'ya sattım ama GMT 0.45'ten bozduğum için 10.000 doların üzerinde yapmıştı. Tabii şu anda GMT 0.15 25K bence ucuz. Çünkü normal ayakkabılar zaten daha düne kadar 35 GMT civarında satılıyordu. Benim beklentim birdenbire Adidas Genesis'lerin de 70-80K'lara çıkacağı. Yani 50K'nın aşağısında satmayı düşünmüyorum açıkçası. Şu anda da zaten belki airdrop gelir diye envanterimde tutacağım arkadaşlar. Bakalım kazancımız ne olacak? Birin altına düşecek mi? Şimdi şöyle bir avantajımız var. 2 level daha atlattığımız için belki dengelemiş olabilir. Evet, dediğim gibi bakın dengelemiş. Çünkü normalde eğer ben level atlatmasaydım bir GMT cicit'in altına düşebilirdi gelir. Ama nasıl dengeliyorum? Hem level atlıyor hem şey düşüyor. Kazanç düşüyor ama kazanç yükseldiği zaman da 2 enerji 25 cicit civarı alacağım. Yani %150'de artı alacağım. Dolayısıyla şimdilik azalacağız ama şey olduğu zaman da dediğim gibi fitness değerimiz yükseldiği zaman da %150'ye çıktığında da kazancımız artacak. Bir haftam kaldı. 14 gün ya da 15 gün sürüyor arkadaşlar %150'ye çıkması. Bir hafta sonra %150 olacak. Dün tabi Adidas Genesis'imiz de çıktı. Çok zor arkadaşlar bir bilete iki bilete çıkması. Çünkü 100 bilet alan var, 50 bilet alan var. İşte bizim grubumuzda 10 bilette artı muar gücü de kuvvetli. Yani %250'ler olanlar var. Ben VIP üyelik alıp %130 olmuştu benim değerimde. Level 9'um level 10'a çıkmıştı. Benim yani ne olursa olsun iki bilette benimki milyonda bir ihtimal, milyonda bir ihtimal oldu. Zaten Türkler olarak da sadece 3 kişiye çıktı bildiğim kadarıyla. İsmail Ozan arkadaşımıza çıktı. Bir de Stepn Go'nun Telegram hesabında Alpa diye bir arkadaş görmüştüm. Ona çıktı arkadaşlar. Şanslıyım. Çünkü yani çok uğraşıp henüz kazanamayan arkadaşlar var. Ben Discord'da 2 hafta üst üste zaten bu şu anda yürüdüğüm ayakkabıyı ve envanterimdeki diğer ayakkabıyı kazandığım için zaten alacağımı almıştım. Genesis'te ben sürekli Discord'da yazıyordum arkadaşlar. Bana çıkacak arkadaşlar, bana çıkacak. Biraz dedim hani ukalalık gibi olmasın ama tabii o da çıkınca şanslıydım. Dediğim gibi en azından da rezil olmadık. Rezil olmak demiyorum ama içime doğmuştu. Çıktı çünkü 2 hafta üst üste çıkması da mucize gibiydi. Bu da mucizenin devamı gibi oldu. Evet, 6 enerji oldu. 1.4 kaldı. 2.90. Bir cicitin altına düştüğü oluyor ki şu anda 3 olması lazım. 0.10 eksideyiz. Olsun, sıkıntı yok. Dediğim gibi fitness değerlerimiz yükselecek bir hafta sonra. Full kazanç devam edeceğiz. Yani benim amacım, hedefim fitnesslerim %150 olduğunda levelim de 19 olsun. Yani full hazır. Tam performansla gideyim ki mint için diğer ayakkabımı hemen level 10 yapıp ondan sonra da 400 cicitte mint için ayarlayacağım arkadaşlar. Evet, şimdilik videomu bir durdurayım. Sonunda tekrar bakalım ne kazanmışız. Burada özellikle beta aşamasında yeni bir uygulama olduğu için StepN gibi tek tek her gün her yürüyüşümde sizlerin görmesini istiyorum arkadaşlar. Ne kazanmışız, ne yapmışız. House nedir? Bakın yorumlarda sorun dedim. İzleyin, pek anladığım kadarıyla çok merak eden arkadaşlar yok. Kiralama sistemi var. Kiralama sistemine girmeden oyuna giremiyorsunuz house olmadan. Host nedir? Kiralayan, house kiracı vesaire. İstediğinizi sorabilirsiniz. Telegram kanalıma da gelebilirsiniz. Oradan da istediğinizi sorabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik videomu durduracağım. Bakalım sonunda ne alacağız. Evet arkadaşlar, yürüyüşümüzün sonuna geldik. 10'un altına düştük. Yani bir cicisin altına düştük. Sıkıntı yok. Yarın bir level daha bastığımız zaman. Ama fena değil. Ben hani 8'e falan düşer diye korkuyordum. Çok bir fark yok. Şimdi bitirelim yürüyüşümüzü. Bakalım level basacak kadar şeyimiz var mı? Cicitimiz var mı? Evet. 0.9 ortalama. 14 level. Geri gidelim. 13.95 cicitimiz varmış. Yani level basamayacağız. 15 level olması lazım. 15 cicit olması lazım. Olmazsa ekleme yapacağım arkadaşlar. Çünkü dengeliyor en azından. Yani ben level 19, 14 olmasaydım şu anda çok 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 düşük bir kazanç elde edecektim. En azından dengeledim. Böyle söyleyebilirim. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Yürüyüşlerimiz devam edecek. Gördüğünüz gibi dediğim gibi şöyle gelelim. %70'e düştü. 50'ye de yakın zamanda düşecek.
Herkese iyi günler diliyorum. Beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Görüşmek üzere.